Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Evet, Stu oynayacağız bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Benim bir de şimdi on beş rütbe altı karakterim yok. Yani üç yüz kupa altı karakterim. Bunda üç yüz kupa yapmaya çalışacağım. Yani on beş kupa. Çünkü benim yani bu video yapamazsam video dışında yaparım. Çünkü benim yani ben her karakter çıkarttığımda onu şey yapmadan duramam. on beş rütbe yani üç yüz kupa da Allah'tan düşük kupadayız arkadaşlar. onuncu olmuşuz. Yani zaten şimdi kutular geldiğinde yani sıfır kupa bir şey yok karşıda Stu olsa bile denecek bir şey yok arkadaşlar. Mesela şu noob oyuncu olabilir. Sıfır kupa. Niye? Bakın zaten öyle. Çünkü zaten on bin haksız mıyım? Zaten on bin yani bence öyle olur. Zaten direkt öldürdüm onu arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar aşağıda. Evet, bu Leon. Daha. Bu da biraz herhalde suyla ilk maçı. Zaten bende yirmi altı sütun var. Video dışı hemen şöyle Kasım da ölecek değil mi? Yok, Carl, Carl oradan bir tane vurmuş. Zaten söylemiyorum Carl yama. Şöyle şu kutuyu da alalım. Bence güzel olmuş böyle on bin kupa verildi. Zaten uzun zamandır arkadaşlar kupa yolu karakteri gelmiyordu. Stu'nun geldiği çok iyi oldu. Bir de küçük hesabı alamayacağım çünkü küçük hesap daha iki bin kupa. Onu da kasmaya çalışacağım. Yani şey de yapabilirdim. Stu gelince mesela diğer YouTuber'lar gibi Stu gelince alabilmek için kupa kasıyorum videosu çekebilirdim. Ama zaten benimki iki bin kupalarda olduğu için bir videoda yani yapmak imkansızdır gibi bir şey oldu.
Evet, evet. Tuz yok zaten, bu oldu anlaşılıyor. Yani su mamasıyla alakası yok. Adam zaten bana ateş etmiyor, bir şey etmiyor. Kendimi küçük hesapta oynuyor gibi hissettim. Ana ben kendi hesap, küçük hesabımın ismini de mi Lasko'da yaptım ha? Nereye gidiyor arkadaşlar? Şu olan var mı? Oho. Ben video dışı bu kadar iyi oynayamıyordum arkadaşlar. Bir de arkamdan alev çıkıyor ya. Böyle adamları yakıyor. O çok güzel. Kasam ölecek o. Şöyle. Evet. Şöyle bir şekilimiz olsun dedim. İlerledim, bir şeyler yaptım. Evet. Hey, bir de niye oyun İngilizce oynuyorsun derse siz hatırlarsanız Piper gücü videomda da İngilizce oynamıştım. Şimdi niye oynuyorsun sonra düzeltmiştim derseniz ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama bana daha havalı geliyor. Zaten İngilizcemiz de çok kötü olduğu söylenmez arkadaşlar. Bir de şey zaten ezbere biliyoruz yani. Yani bilmesek bile İngilizceyi o kadar da az bilmiyoruz. Evet. Şu kutuyu da şöyle alalım. Evet. İyi su. Buradan bir adam çıksa da bir ulti de olursam ya. Bir de kutuya da şey maxlamayı arkadaşlar. Çünkü yıldız güçleri bayağı iyi. Mesela gücüydü herhalde. O menzilini uzatıyor. Bayağı iyi uzağa kadar gidebiliyor. Böyle biraz kısa. Onu da öldürdük arkadaşlar. Aldık onu. <laughs> Rose sen nasıl nasıl kafayla yedik ya? O kazı öldü arkadaşlar. Evet zaten canım biraz olmasını bekleseydim ben vurmazdım. Evet. Arkadaşlar belki bir uzun süre Stu'yu kasabilirim ben. Çünkü Stu gerçekten güzel bir karakter bence. Benim hoşuma gitmedi değil Stu. Şöyle kutu yap. Ha, benim için mi kıracağım? Yok. <laughs> Selamünaleyküm hileci. Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Bana o hileler bana işlemez. Ve kim kazandı? Bu ne yapıyor? Ben bunları geçen videomda adamına böyle Barley falan salmıştım. O benim mutluluğumdan değil. Ben bilerek saldım. Mesela bu adamlar bana az önce saldırsaydı ben ölmüştüm. Ama ne yaptılar? Saldılar. Öldürmüyorlar işte. Şöyle yandı bir de ultimin arkasında şey çıkıyor. Oo. İkimiz de öldük ama benim birinci olmam lazım. Evet. You are be. Öyle mi? Ambulans mı? Öyle mi? <laughs> Zil şey siren sesi geliyor. Senin tim alalım mı? Ha tamam gel tim alalım. Kaç? Biz timdik. Ya yanlışlıkla ultimi attım. Bir gelir misin? Ultimi doldurmak için yapmıştı. Ya bir de şey yapıyor. Dislike işareti. Arkadaşlar siz bunun dislike şey yaptığına bakmayın. Bir de Stu'nun en sevdiğim yanını göstereyim. Gel öldür beni, öldür. Şimdi kaybettiğinde ne diyor izleyin. Bakın şimdi ne diyecek. Aa, arkadaşlar benim bir de like atarsanız sevinirim diyor. Böyle like yapıyor. Bir de ben niye kaybettim? Bari yedinci falan olsaydım. Neyse eksikten bir şey olmaz da. Şimdi her yer her yer biraz zor oluyor. Yani beni zorlamadı değil. Onun kafasına bir tane. Bir de benim sütüm bir level kutum yok. Aa, çok az kaldı kutumun dolmasına. Aslında benim şu anda dolmuş olması lazım yani. Tekrar oynaya basıyorum. on iki minle jeton kalmış. Yani on iki. Oo. Kutu. Kanda falan mı kalıyor? yirmi dokuz.
Ah! Aga be. Bir de ben bir dükkana bakayım. E zaten gezince Allah'tan o. O. Mega Box diyor. Açalım. Stu güç puan çıkacak değil mi? Zaten karakter çıkmıyor da. Stu güç puan. Hadi Suta. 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 Hadi Stu. Ya Gale. Stu'nun güç puanı çıkmadı ya. Neyse. Yani ben niye karakterlere bak? Ben tek hesaplaşma giriyorum. Yani dediğim gibi yani bu o. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Video on dakika olmuş arkadaşlar. O zaman ben de bu maçtan sonra videoyu kapatayım. Ana. Yanınca yanmasını bekliyorum. Böyle yanmasını bitmesini. Şöyle şuna bir tane vurdum. Zaten bir vuruşta ulti dolduğu için ah be. Neyse arkadaşlar, burada da videomu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bak bak ya. Parmağının ucundan alevler çıkıyor. Evet, Süperstar Stu. Yok, tekerleme gibi. Süperstar o Süperstar o, o kostümü nereden aldı o? Şşt, nereden aldı? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.